Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin kalburüstü ekiplerinden Athletic Bilbao ile ligin sıradan ekiplerinden Valencia karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Athletic Bilbao, deplasman ekibi Valencia'yı ağırlıyor. Ev sahibi Bilbao iyi bir oyun oynadı şu ana kadar ve güven veriyor. Deplasman ekibi Valencia ise lige geçen senelere oranla daha iyi bir giriş yapmış olsa da, oyun ve kadro olarak bence yetersiz. Ev sahibi Bilbao'nun, taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.